Sevgili dinleyiciler, Mayıs ayı bülteninizde yapay zekanın akademik yazıma entegrasyonunu ele alıyoruz. Bu ay, yapay zekanın akademik yazma deneyimini nasıl iyileştirebileceğinden veri analizine kadar birçok konuyu ele alacağız. Hazırsanız şimdi ayın haberine geçelim. Öncelikle yapay zekanın akademik yazma deneyimini nasıl iyileştirebileceğine bir bakalım. Yapay zeka araçları, dil bilgisi, okunabilirlik ve stil konularında gerçek zamanlı düzeltmeler yaparak akademik makalelerin dilini ve sunumunu iyileştiriyor. Bu sayede dil engelleri ortadan kalkıyor ve yazma becerilerini geliştirmek isteyen araştırmacılar için büyük bir fırsat doğuyor. Peki, yapay zekayı akademik araştırma süreçlerine entegre edebilir miyiz? Yapay zeka, veri analizinden literatür yönetimine kadar birçok alanda verimliliği ve doğruluğu artırıyor. Bu araçlar, araştırmacıların çalışmalarını kolaylaştırmak için tasarlandı ve belge etkileşiminden sofistike veri analizine kadar geniş bir yelpazede hizmet sunuyor. Bu paylaşımda birçok araç önerisi bulabilirsiniz. Sizce yapay zekanın akademik yazıma entegrasyonu sadece geçici bir trend mi yoksa bir devrim mi? Bu blog yazısına göre bu entegrasyon sadece geçici bir trend değil, araştırma ve analizin nasıl yapıldığına dair önemli bir değişiklik. Bu araçlar taslak hazırlama, düzenleme, biçimlendirme ve içeriği eleştirel olarak değerlendirme konularında inanılmaz derecede yardımcı oluyor. Öğretmenler, öğrenciler ve eğitim teknolojisi geliştiricileri için de pratik çıkarımları bu yazıda bulabilirsiniz. Devrim yaratan gelişmelerden bahsetmişken işte size devrim niteliğinde bir fikir. Yapay zeka ile ortak yazar olmaya ne dersiniz? Bu artık sadece fütüristik bir spekülasyon değil, günümüzün bir gerçeği. Yazarlar, yapay zekanın gücünden yararlanarak yaratıcılık ve bilgi üretimi için yeni fırsatlar buluyor. Bu yazma sürecinde büyük bir dönüm noktası. Peki, bu yapay zeka araçlarına nasıl atıfta bulunabiliriz? ChatGPT veya diğer yapay zeka tabanlı araçları kullanıyorsanız, bu araçlara nasıl doğru şekilde atıfta bulunmanız gerektiğini bu blog yazısıyla öğrenebilirsiniz. Devrimler ve spekülasyonlardan sonra biraz da meseleye dengeli bir perspektiften bakalım. Bu konuda tartışmalar genellikle yapay zekayı akademinin geleceği olarak müjdeleyenler ve tuzaklarına karşı insanları uyaranlar arasında kutuplaşıyor. Bu yazı, bu iki kutup arasındaki dengeli perspektifi ortaya koyuyor. Yapay zeka ve akademik yazım konusunda sorumlu ve etkili entegrasyon için kapsamlı bir kılavuz da mevcut.
Bu kılavuz, yapay zekanın akademik yazıma nasıl sorumlu ve etkili bir şekilde entegre edilebileceğini detaylı bir şekilde ele alıyor. Deneme botları, bot yazarlar ve tez cümlesi oluşturucuları gibi araçları keşfedebilirsiniz. Ayın video önerilerinde ilk videomuz Turnitin'den geliyor. Yapay zeka yazımını kurumsal politikalarınıza nasıl entegre edebileceğinizi size anlatıyor. Bu videoda öğrenmeye daha güçlü bir yaklaşım oluşturmak için yapay zeka araçlarının ve farklı öğretim yanıtlarının nasıl birlikte çalışabileceğini keşfedebilirsiniz. Literatür incelemelerinizi etik olarak nasıl otomatikleştirebilirsiniz? Bu sorunun cevabını bir de Profesör David Stuckler'dan dinleyin. Stuckler, yapay zeka kullanarak literatür incelemenizi yazmaya ilişkin size adım adım bir kılavuz sunuyor. 2024'te sizin araştırma makaleleri yazmak için kullandığınız yapay zeka araçları neler? Bu videoda 2024'te kullanabileceğiniz en iyi yapay zeka araçlarından biri olan Jenni'yi kullanarak metninizi nasıl sadeleştirebileceğinizi ve nasıl alıntı yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Son olarak üretkenliğinizi artıracak bazı yapay zeka araçlarından bahsedelim. Jenni'nin yapay zeka destekli metin editörü güvenle yazmanıza, düzenlemenize ve alıntı yapmanıza yardımcı olur. Avidnote, araştırma makalelerini daha hızlı yazmanızı veya okumanızı sağlar. Wordtune ise cümlelerinizi yeniden ifade ederek ve düzelterek intihali önler ve yazınızın genel kalitesini artırır. Sevgili dinleyiciler, Mayıs ayı Akademi Bülteni'nin sonuna geldik. Yapay zekanın akademik çalışmalarda doğru kullanımını ele aldığımız bu bölümde umarız sizler için faydalı bilgiler sunabilmişizdir. Bültenimiz hakkında geri bildirim vermeyi ve arkadaşlarınızla paylaşarak bizi desteklemeyi unutmayın. Haziran bültenimizde görüşmek üzere.